Biri demli dedim değil mi? Bu mu demli? Git değiştir şunu. Pardon abi.
Onur, iyi misin? Adamı bir dövmediğin kaldı.
İyiyim. Kötü olmam için bir sebep mi var?
Bilmem, ben de onu anlayamadım ya. Ne oldu sana, bir şey olmuş.
Hala anlamıyorsun değil mi Leyla? Pes. Gerçekten pes.
Hayır, gerçekten bir şey anlamıyorum. Söyler misin?
Telefonda dışarıdayım demiştin, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, öyle mi? Yusuf'un evinden çıkıyordun. Ve bana bunu söylemek istemedin değil mi?
Ha, tamam. Şimdi anlaşıldı bu tavırlarının sebebi.
Bravo.
Yusuf'un kiracısı terzi. Ben de nişan elbisesini ona götürmüştüm. Ne var bunda?
Ne mi var? Yusuf o evde yaşıyor Leyla. O evde yaşıyor.
Ne demeye çalışıyorsun?
Bırak Allah aşkına ya. Ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsun sen.
Hayır, hiçbir şey anlamıyorum. Ortada kızmanı gerektirecek ne var? Açık açık söyler misin lütfen? Onur, senden bir açıklama bekliyorum.
Geçmişte olup bitenleri düşününce senin Yusuf'la görüşmen uygun mu sence? Bence hiç ama hiç değil.
Ha, çok pardon. Burada Yıldız Çarşısı varmış, biliyor musunuz acaba?
Evet, hemen ileride. Belediye binasının yanında büyük bir çay bahçesi var. Onu geçince yolun sonunda sol tarafta kalıyor hemen.
Hemen şu ilerideki belediyenin orada mı? Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Doğru mu duydum? Sen şimdi Yusuf'la aramda bir şey olduğunu mu ima ediyorsun?
Geçmişte yaşadığın duyguları inkar etmeyeceksin herhalde değil mi?
Sen neden bahsediyorsun Onur?
Bırak Allah aşkına ya, birbirimizi kandırmayalım. Yusuf'a karşı hissettiklerini kimse bilmiyor olabilir ama ben biliyorum. Onu görünce nasıl heyecanlandığını, ona nasıl baktığını biliyorum. Çünkü gözümü senden alamıyordum.
Geçmiş geçmişte kaldı. Tek diyeceğim bu.
Geçmiş geçmişte kaldı ha? Öyle mi?
Sen ne demeye çalışıyorsun Onur?
Sana bir soru soruyorum, ona bile doğru dürüst cevap vermiyorsun sen.
Hayır, soru falan sormuyorsun. Yakışıksız, saçma sapan imalarda bulunuyorsun.
Saçma öyle mi?
Böyle düşünüyordum madem, bana niye evlenme teklifi ettin? Neden he?
Leyla dur, böyle gidemezsin.
Bırak beni, konuşmak istemiyorum.
Böyle gidemezsin.
Rahat bırak beni, konuşmak istemiyorum dedim sana.
Leyla, iyi misin?
Ben hiç iyi değilim Yusuf.
Tamam ağlama, ne oldu? Ya ben de geçerken gördüm sizi.
Gördün mü?
Evet. Yani tam olarak ne konuştuğunuzu bilmiyorum tabii ama senin iyi olmadığını fark ettim. Ya tamam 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 ağlama artık. İstersen sahile gidelim, biraz konuşalım, iyi gelir ha. Hadi.